Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'nin 6. bölümünü çekiyoruz bildiğim üzere. Ben Hüseyin, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bugün doğum günüm. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu özel günde. Arkadaşlar bugün özel silah oyunu takım kapışması oynamayı deniyorum. Yani. Hemen başlayalım. Yeni mod zaten. Denemiş oluruz. Poligonda oynayacağız. Arkadakilerin, yani arkada değil, öndekilerin hepsi yabancı. Görev silah oyunu takım kapışması. Bol. Gel. Aa, sen bu taraftan geliyorsun. Sen gel. Ah. Adam 2 saattir beni öldüremedi ya. Gel buraya. Çok iyi oldu indirmediğim için bu silahları. Hep M4 geliyor. M4'ü de zaten kullanıyoruz. Orada. Makine tüfek. Bu gözüküyor buranın MK9. Gel lan buraya. Sniper geldi. Biri gelse böyle sniper'la öldürsem. Hayır ya. İşte bu. Adamı var, öldürelim. Bekleyin, geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve tak. Bir tane daha.
Hızlı. Şu taraflarda biri var gibi gözüküyor.
Targets in sight.
Bekleyin geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
UAV spotted. We've taken the
Bir tane adam çıksa da böyle vursam. Gel. Tamam.
Tango down.
Arkadaşlar bir ses geliyor ama. Bu ne lan, taramalı tüfek gibi. Allah Allah. Oha. Normal pompalı lan bu. Ama taramalı. Kimse yok ya arkadaşlar. Gördüm.
Enemy down.
Öldü. Bitmesine çok az kaldı.
Targets in sight.
Oy! Nerede lan bu? Ha? Neredesiniz lan? Birinci olarak bitirmek istiyorum.
We've taken the lead. Target down. Contact with enemy.
Abi ölme.
Changing mag.
Gel. Son. İnfaz yapacağım, öldüreceğim. Hadi. Ta. Bitti. Knockout. Nihai ölüm kamerası. İnfaz. Ve pat. Ah. Birinci olarak bitirdim sonunda.
Nice work. Well done.
Böyle. Silahlara bakayım. Aha. Baba Piro geldi, Baba Piro. Ama şu an hiçbir şey yok. Ha var. Ha yokmuş ya. Ben yanlış görmüşüm. İşte bunda var. Şöyle kontrol edeyim de. Yoktur ki. Kamuflajına bakayım. Özel kamuflaj gelmiş sezonu. Tamam. Hemen takalım. Rastgele bir dinamik psişik bozunum. Bu ne ya? Kamuflajı elde etmek için aç. Başka hiçbir şeyimiz yok. Şablonlarla. Allah Allah. <sighs> Bir sniper'ımıza bakalım. Buna bir şey gelmemiş. Buna yeni sürücü gelmiş. Namlu da hala aynı. Dipçik de aynı. O hala gelmemiş. Hiçbir şey gelmemiş. Kamuflaj da mı gelmedi? İki tane kamuflaj var. Bir tane de ejderha var. Pompalılar var. Makineli tüfekler var. Vay güzel. O zaman dur. O zaman iki yapalım. Makineli tüfek. Bekleyin, ben makineli tüfeği yapıp geliyorum. Arkadaşlar hazırladım. Burada UL 736'mız var. Böyle sadece gözlü var, bir şey yok. Bu arada M4 LMG var burada da. Korkunç sular var. Bunda da böyle şeyler var arkadaşlar. Bekleyin, ben geliyorum ki. Şöyle o zaman şöyle çıkalım. Bekleniyor. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok seviniriz. Ve bildirimleri açarsanız video geldiğinde anında haberdar olursunuz. Ve bay bay.